Kabe Müslümanlar için çok önemli bir yer olmasıyla birlikte dünya üzerinde de yer alan en muazzam yapıtlardan biridir. Kabe'nin kelime anlamı sözlükte dört köşeli veya küp şeklinde olmak anlamlarındaki kap kökünden gelen Kabe, küp şeklinde nesne demektir. Bu videoda Kabe hakkında çok az bilinenleri ve içinde ne olduğuna dair bir video hazırladık. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Kabe'yi ilk inşa ettiren Hazreti İbrahim olduğu bilinmektedir. Yapı olarak 145 metrekarelik bir alana sahiptir. Yüksekliği 16 metredir. İslamiyet'ten önce de Araplar tarafından kutsal sayılan Kabe'de putlar bulunmaktaydı. Mekke'nin fethinden sonra putlar atılmıştır. Duvarlarında kullanılan taşlar Mekke tepelerinde granit taşlardır ve tavanı ahşaptandır. Yeryüzünde yapılmış ilk mescit ve ilk bina olma özelliğine sahiptir. Üzeri altın işlemeli hat yazıları bulunan siyah bir örtüyle örtülüdür. Örtüsü her sene hac mevsiminde yenilenmektedir. Kabe'nin köşeleri yaklaşık olarak 4 ana yönü gösterir. Köşelerden her birinin ayrı bir ismi vardır. Doğu köşesine Hacer-i Esved veya Şarki, kuzey köşesine Iraki, batı köşesine Şami ve güney köşesine de Yemani denir. Kabe'nin duvarları siyah taşlardan yapılmıştır. 25 santim yükseklikte ve 30 santim kadar çıkıntılı bir mermer kaide üzerinde bulunmaktadır. Kabe'nin içinde tavana çıkmak için bir merdiven ve 3 ağaç sütun bulunmaktadır. İç duvarlar ve yerler mermer kaplıdır. Tavanda altın ve gümüş kandiller asılıdır. Yerden 2 metre kadar yükseklikte altın kapısı vardır. Kanuni Sultan Süleyman tarafından tavanı onarılan Kabe, 5. onarımını 1. Ahmet döneminde görmüş, 4. Murat döneminde çıkan sel baskını sonucunda 3 cephesi yıkılmış ve yine aynı padişah tarafından onarılmıştır. Sitare ve kisve Kabe örtüsüne verilen addır. Kabe'nin tamamını kuşatan bu örtü siyah ibrişimden yapılır. Üzeri altın yaldız, sırma yazılarla tezyin edilir. Kabe'yi örtmekten amaç onun yüceliğini ilan etmektir. Onu takdis etmektir. Hazreti Ömer zamanında ilk olarak Kabe Beytül Mal'dan örtülmüştür. Bundan sonra Kabe örtüsü hükümetlerin sorumluluğunda olmuştur. Yine ilk olarak Hazreti Ömer Kabe örtüsünün Mısır'da dokunmasını emretmiştir. Hazreti Osman da bu kararlara sadık kalmış ancak senede 2 defa dokunmasını emretmiştir. Kabe'nin örtüsü 3 bölümden meydana gelmektedir. Kabe'nin dış örtüsü, iç örtüsü ve kuşak bölümü. Bunların hepsi şu anda Mekke'de bulunan Kabe örtüsü fabrikasında dokunmaktadır. Kabe'de yerle aynı hizada tek bir kapı mevcuttur. Kureyş, Kabe'yi yeniden inşa ederken Ebu Hüzeyfe el-Müğire'nin teklifi doğrultusunda kapı yerden yüksek tutulmuştur. Abdullah Zübeyir'in inşasında Kabe'de kapı tekrar yer seviyesinde tutulmuş ve buna ilave olarak Kabe'nin batı tarafında Rükn-i Şami ile Rükn-i Yamani arasında bir başka kapı daha yapılmıştır. Hacac döneminde kapı tekrar Kureyş'in inşa ettiği şekle iade edilmiş ve batı tarafındaki kapı kapatılmıştır. Şu an mevcut kapı ise saf altından yapılmış olup Kral Halid Abdülaziz tarafından yaptırılmıştır. Peygamberimizin mensubu olduğu Kureyş kabilesinden Es-Sıdane Seybi ailesi Kabe'nin anahtarı ve her yıl örtüsünü değiştirme şerefini elinde bulunduruyor. Zannedilenin aksine Kabe'nin içinde mezar yoktur ve içinde hiç kimse yatmıyor. Şu anda Kabe'nin içinde tavana çıkmak için bir merdiven ve 3 ağaç sütun bulunur. İç duvarlar ve yerler mermer kaplıdır. Tavanda altın ve gümüş kandiller asılı. Kapıya yakın bir yerde Hacer-i Usul Esved taşı yerleştirilmiş ve etrafı gümüş bir çemberle çevrilmiştir. Suudi Arabistan Kralı El Suud'un konuk Müslüman devlet adamlarına jest olarak Kabe'nin içini gösterdiği biliniyor. İşte o anda çekilen fotoğraflar. Kabe'nin içinde ayrıca işlemeli tahta bir sandık ve metal zemzem testileri de yer alıyor. Kabe'nin içi senede bir açıldığı için pek fazla görüntü elde edilebilmiş değil. Fakat geçmiş dönemlerden iz verilerek çekilmiş video kayıtları ve resimler bulunmaktadır. 2008 yılında çekilen bu fotoğraflar bir defalığına izin verilmişti. Arabistan yetkilileri fotoğraf konusunda çok hassas. Kabe'nin dışarıdan fotoğraflanması bile yasak. Müslüman devlet adamlarına birkaç kere özel hatıra fotoğrafı çekme imkanı tanınıyor. Bu fotoğrafların basına verilmemesi konusunda da sürekli uyarıyorlar. Fakat konuk Pakistan olunca tüm uyarılar işe yaramadı ve fotoğraflar basına sızdırılmıştı.